Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden TRX Hut isimli tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Öncelikle siteye nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim. Ardından sistemden ödemelerimizi almaya devam edeceğiz. Şimdi öncelikle sisteme kayıt olmak için sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum veya yorumlarda sabit olarak bırakmış olduğum linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp eklemek kısmına da buradaki kodlara girip üye olmak dediğinizde kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben hemen şu şekilde kendi hesabıma girişimi sağlayacağım dostlar. Şöyle hemen kendi şifremi girdim ve kayıt olmak dediğimde, arada yanlış girdim. Kayıt olmak, evet yine yanlış girdik. Bakalım bu muymuş? Evet dostlar, şu anda sisteme girişimizi sağladık. Sisteme ilk giriş yaptığımızda burada kendi paketlerinden bahsediyorlar. Burada işte 3 tane, 6, 9 tane paketleri var. Bu 9 tane pakete kendinize detaylıca bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz bir bildirim kısmına gelerek sistemle alakalı bilgilere göz atalım. 5 ile 5000 tron arasındaki yatırımlarda günlük 8.7, 5 ile 20.000 tron arasında %10, 20.000 ile 50.000 arasında %12.5, 50.000 ile 100.000 arasında %15.5, 100.000 ile 300.000 arasında %19 ve 300.000 trondan fazla yatırımda da günlük %23'lük bir kazancımız oluyor. Onun dışında referans kazancı olarak da A kişisinden %16, B kişisinden %4, C kişisinden %2 ve totalde de %23'lük bir referans kazancımız oluyor. Pardon, %22'lik. Onun dışında burada kendi Telegram yardım hatları gruplarından vesaire bahsediyorlar. İşte burada kendi Telegram yine white paper'ları vesaire var. Kendinize bakabilirsiniz. Buradan kulak işaretine tıklayıp sistemin yardım hattıyla iletişim sağlayabilirsiniz dostlar. Şimdi dilerseniz hemen bir çekim yapmayı deneyelim. Şöyle mine kısmına geldim. Bakın mine kısmında toplam bakiyemiz gözüküyor. Şöyle kullanıcı çekme kısmına geldiğimde bakın görüyorsunuz günlük para çekme limitim 261 tron olarak gözüküyor. Hemen bunu sizlerle birlikte çekeceğim dostlar. Şöyle kendi cüzdan adresime girdim. Buraya da gelip kendi çekim şifremi gireceğim ve ardından teyit etmek dediğimde çekimimizi gerçekleştirmiş oluyoruz dostlar. Bakın şu anda çekimimiz gerçekleşti. 0 olarak gözüküyor. Hemen özel hesaptaki bakiyemizi de çekelim. Şöyle cüzdan adresimi yazdım. Hemen buraya kendi çekim şifremi girip teyit etmek dediğimde yine çekimimizi yapmış oluyoruz. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda görüyorsunuz bakın 261 tron ve 49 tron gece gelmiş. Ben bu videoyu şu anda sabah bitiriyorum tabii ki. Sabah yükleyeceğim sizlere. Şu anda bakın gördüğünüz üzere ödemeler zaten gece yapılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem bizlere hala ödeme yapmaya devam ediyor. Biliyorsunuz totalde 3000 tronluk bir yatırımım var. 1000 tronda normal paketlere yatırım yapmıştım. Bu şekilde devam ediyoruz. Umarım bizlere kâra geçirmeye devam eder. Hatta şöyle birikim bir para olmuş. Hemen onu da bir çekmeye çalışalım. Bakalım çekimimizi verecek mi? Günde 2 çekim oluyor ama deneyelim yine de biz. Denemekten zarar gelmez. Teyit etmek dedim. Aynen 2 günde bir, yani bir günde 2 çekim oluyor. O yüzden bunu yapamadık. Şimdi dostlar dilerseniz sizlere bir sistemin tekrardan bir özetini geçeyim. Ardından zaten videoyu da bitireceğim. Sisteme ilk giriş yaptığımızda bizleri burada promosyon hesabına yatırım yaptığımız bakiyelerle alabileceğimiz paketler karşılıyor.
Burada totalde 3, 6, 9 tane paketimiz var dostlar. Bu 9 tane paketten birine yatırım yapabiliyorsunuz. Hepsinin kendine göre günlük kazançları ve günlük sınırları var. Mesela bu 2 günlük %16 işte vesaire vesaire. Bu şekilde sınırlı teklifler var. Bunların hepsini kendinize bakabilirsiniz. Hangisine yatırım yapmayı istiyorsanız ona yapabilirsiniz. Tabii ki yatırım yapmayın diye ben sizi zorlamıyorum. İstediğiniz gibi yatırım yapabilirsiniz. İsterseniz yapmayın, isterseniz yapın. Bu tamamen kendi inisiyatifinize kalmış. Ben çünkü kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum biliyorsunuz. Buradaki bildirim butonuna bastığımızda da sistemle alakalı bilgileri görüyoruz. 10.000 tronluk tek seferdeki yatırımınızda 87 tron cash alıyorsunuz nakit. 5001 tronda 501, pardon 1000 tronda 87, 5000'de 501, 20.000'de ise 2500 tronluk bir nakit alımı yapıyorsunuz. Onun dışında günlük kazançlara bakacak olursak 5 ile 5000 arası %8.7, 5 ile 20.000 arası %10, 20.000 ile 50.000 arası %12.5, 50.000 ile 100.000 arası %15.5, 100.000 ile 300.000 arası %19 ve 300.000 trondan fazla yatırımda ise günlük %20'lik bir kazancımız oluyor. %23'lük. Referans kazancı olarak da A kişisinden %16, B kişisinden %4, C kişisinden %2 ve totalde de %22'lik bir referans kazancımız olmuş oluyor. Onun dışında burada Telegram yardım hatları, Telegram grupları ve beyaz kağıtları var dostlar. Kendiniz de buraya bakabilirsiniz. Sistem 4 gün önce açıldı ve 4 gündür bizlere aktif bir şekilde ödeme yapmaya devam ediyor. Onun dışında trading kısmı var. Trading kısmında ise kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin %8.7'sini bizlere sürekli veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz dostlar. Bakın şöyle arattığımda burada çıkacak tabii ki. Onun dışında buradaki butona bastığımızda yatırımlarımızı yapabiliyoruz. Temel cüzdana transfer yaparsak, buradaki tron adresine yatırım yaparsak günlük kazançlara yatırım yapmış oluyoruz. Premium hesap yükleme kısmına basıp buradaki tronun adresini kopyalayıp buraya yatırım yaparsak ise sizlere ana sayfada göstermiş olduğum bu paketlere yatırım sağlayabiliyoruz oraya yatırdığımız tutarla. Share kısmına yine referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Mine kısmına toplam bakiyemiz yer alıyor. İşte toplam günlük kazançlara yatırdığımız miktar, toplam paketlere yatırdığımız miktar, yatırım emirlerimiz, işte geçerli miktar, aktivasyon bekleyen miktar diyor. 20.000 tron yatırdığımızda buradaki hediyeler aktif oluyor. Onun dışında uygulama hizmeti kısmına yine depozitolar buradan da yapılıyor. Kullanıcı çekme kısmından çekimlerimizi yapabiliyoruz. White paper'a bastığımızda sistemin beyaz kağıdını buradan inceleyebiliyoruz. Takım kısmına geldiğimizde ise burada kendi takımımızı takip edebiliyoruz. Kar listesi kısmından işte promosyon hesabımıza ne kadar gelmiş, temel gelirimiz ne kadar vesaire hepsi burada gözüküyor. Yatırım emirlerinde de promosyon hesabımıza aldığımız bakiyeler burada gözüküyor. Temel seviyeye geçişte de kendi referans komisyonlarımızı buradan sisteme geri yatırım sağlayabiliyoruz. Paylaş kısmına yine referans linkimiz var. Bildirim kısmından da sistemin bildirimlerini takip edebiliyoruz. Sistem bu şekilde dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve kesinlikle ama kesinlikle üzüleceğiniz miktarlarda bu tür sitelere yatırım yapmayın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.